Bu videomuzda ilişkiler evrenine dalıyoruz. Amacımız, ilişkilerimizin gerçek karakterini görmeyi öğrenmek. Stoacılık bize uyarı niteliğinde olan davranışları, bir ilişkiyi sorunlu kılan şeyleri anlamamıza yardımcı olan değerli stratejiler sunar. Bu videoda bu sinyalleri keşfedecek ve ilişkilerimizi nasıl etkileyebileceklerini anlayacağız. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü sizinle günlük hayatınızda bu uyarıları fark etmeniz için etkili yöntemler paylaşacağım. Bu uyarıları anlamak, ilişkilerinizi algılama ve yönetme şeklinizi değiştirebilir. İlişkilerimizde belirli uyarı niteliğinde davranışları nasıl fark edeceğimizi bilmek önemlidir. Bu işaretler çevremizdeki insanları anlamamıza ve yaşamlarımız üzerindeki etkilerini değerlendirmemize yardımcı olur. İşte dikkat etmeniz gereken ilk özellik materyalizm takıntısı. Materyalist insanlar genellikle sahip oldukları şeylere fazla önem verirler. Kişiliğe ve gönlün zenginliklerine değil, satın alınabilecek şeylere değer verirler. Bu eğilim endişe vericidir. Bir kişi bir ilişkide maddiyata çok fazla odaklandığında gerçek sevgiyi gözden kaçırabilir. Sürekli pahalı giysilerden, lüks arabalardan bahseden bir partner düşünün. Kaliteli şeylere değer vermek kötü değildir. Ancak bu onların hayattaki amacı haline geldiğinde ciddi bir sorun haline gelir. Stoacı düşünürler bize gerçek zenginliğin mal birikiminde değil, hayallerin sadeliğinde bulunduğunu öğretir. Bu kavram çok sayıda maddi mala sahip olmaktan ziyade içsel huzura değer verir. Mal mülk takıntısı olan bir kişi ilişkinin duygusal yönünü ihmal edebilir. Bu durum genellikle partnerin ilişkinin kalitesini pahalı hediyeler veya abartılı sürprizlerle ölçmesi şeklinde ortaya çıkar ve bu da finansal sorunlara ve bitmek bilmeyen memnuniyetsizliğe yol açabilir. Biri maddi şeylere çok fazla bağlandığında bir ilişkide gerçekten neyin önemli olduğunu gözden kaçırabilir. Dış görünüş ve lüks bir kişinin gerçek niteliklerini ve samimi ilişkilerini maskeleyebilir. Maddi şeylere olan bu takıntı bize özgünlüğün ve gerçek insan ilişkilerinin önemini unutturur. Dikkat edilmesi gereken ikinci işaret, partnerin düzenli olarak yalan söyleme eğilimidir ve bu da genellikle ilişki için güvensiz bir temel oluşturur. Bu yalanlar basit abartılar ya da hayatlarının bir kısmı hakkında uydurma hikayeler olsa da bir ilişkide çok önemli olan güveni yavaş yavaş zayıflatırlar.
Bir kişi zevkleri veya duyguları hakkında yalan söylediğinde kendisiyle ilgili yanlış bir imaj sunar. Bu yalanlar genellikle gizli güvensizliklere veya kişinin kendi gerçekliğiyle yüzleşememesine yol açar. Sık sık yalan söyleyen biriyle birlikte olmak duygusal olarak yıpratıcıdır ve sürekli bir şüphe döngüsü yaratır. Bu sorunla başa çıkmak için açıklık ve dürüstlüğe değer vermek önemlidir. Yalanlardan şüpheleniyorsanız, bunları partnerinizle sakin ve açık bir şekilde konuşmanız, şeffaf iletişimi teşvik etmeniz ve bu yalanların ilişkinizi ve ona duyduğunuz güveni nasıl yıprattığını açıklamanız önemlidir. Korku ve yargılama olmaksızın gerçeğin özgürce ifade edilebileceği bir alan yaratmak önemlidir. Çabalarınıza rağmen yalanlar devam ederse, ilişkinin geleceğini gözden geçirmek gerekebilir. Duygusal ve zihinsel sağlığınızı korumak için bazı insanlardan kaçınmak gereklidir. Özetle, sık sık yalan söyleyen bir partner, istikrarlı ve güvene dayalı bir ilişki kurmanın önünde büyük bir engeldir. Bu yalanları fark etmek ve ele almak, sağlıklı bir ilişki sürdürmek için çok önemlidir. Dürüstlük, güven ve karşılıklı saygıya dayalı bir ilişkiyi hak ettiğinizi asla unutmayın. Aranması gereken üçüncü uyarı niteliğinde davranış, kronik tembelliktir. Partnerlerden biri sürekli tembellik eğilimi gösteriyorsa, bu ilişkinize yatırım yapmak için motivasyon eksikliği olduğunu gösterebilir. Bu basit gibi görünen özellik, anlamlı faaliyetlerde bulunma veya bir ilişkide sorumluluk alma konusunda ısrarlı bir isteksizliği ifade eder. Bu tembellik genellikle ev işlerinden düzenli olarak kaçınma, kişisel hırs eksikliği veya toplumsal faaliyetlere katılım isteksizliği şeklinde kendini gösterir. Bir ilişkide bu tembellik, diğer partneri daha fazla çaba göstermeye zorlayan bir dengesizlik yaratır. Bu eşitsizlik yalnızca günlük işleri aksatmakla kalmaz, aynı zamanda duygusal destek, entelektüel gelişim gibi ilişkinin daha derin yönlerini de etkiler. Bu hassas konuya yaklaşırken kilit nokta açıkça konuşmak, ne hissettiğinizi ve neye ihtiyacınız olduğunu sakince ifade etmek ve partnerinizi doğrudan eleştirmekten kaçınmaktır. Onu ilgisini çeken faaliyetlere katılması için teşvik edin, birlikte mutlu olduğunuz aktiviteleri yapın. Bazen tembellik, ilgi veya motivasyon eksikliğine yol açar ve birlikte motive edici faaliyetlerde bulunmak gerçek bir olumlu değişim olabilir ve ilişkinizi canlandırabilir.
Çabalarınıza rağmen partnerinizin tembelliği sizin hayatınızda bir engel olmaya devam ediyorsa, kendinize saygı duymanız ve bu durumun hayatınız üzerindeki etkisini göz önünde bulundurmanız önemlidir. Herkes mutlu bir ilişkiyi hak eder ve bazen kendi hayallerinizin peşinden gitmeyi seçmek, zor seçimler yapmak gerektirir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, siz de ilişkilerde dikkatli olmamız gereken uyarı niteliğinde bir özelliği yazın. Şimdi dördüncü maddeye geçelim. Her ilişkinin önemli bir yönü kişisel sınırlara saygı duymaktır. Sevdiğiniz bir kişi tarafından alanlarınızın ve kişisel ihtiyaçlarınızın sürekli olarak göz ardı edildiği bir durumda olduğunuzu düşünün. Duygusal ve fiziksel sınırlarınızın ihlal edildiği hissi, ilişkinizde bir şeylerin yolunda gitmediğinin bir sinyali, bir göstergesidir. Kendinizi güvende hissetmek ve saygı görmek çok önemlidir. Birisi sınırlarınızı düzenli olarak görmezden geldiğinde sizin mutluluğunuza zarar verir. Kendinizi boğulmuş hissettiğiniz, kendinizi ifade edecek veya tutkularınızın peşinden gidecek alanınızın olmaması, ilişkide zararlı bir dengesizliğin kanıtıdır. Kişisel sınırlara saygı duymak, sağlıklı bir ilişki için çok önemlidir. Zor bir günün ardından yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu düşünün. Partnerinize, belki kitap okuyarak veya müzik dinleyerek rahatlamak için bir süre yalnız kalmak istediğinizi söylüyorsunuz. Ancak isteğinize rağmen partneriniz sohbet etmekte veya birlikte bir aktivite yapmakta ısrar ediyor ve yalnız kalma ihtiyacınızı görmezden geliyor. Bu davranış zararsız görünse de aslında kişisel sınırlarınıza saygı gösterilmemesi anlamına gelir. Yalnız kalma isteğiniz yerine getirilmediği için kendinizi ihmal edilmiş ve anlaşılmamış hissedersiniz. Bu durum ilişkinizde gerginlik ve rahatsızlık yaratabilir. Yalnız kalmak için gösterdiğiniz her çabanın engellendiğini fark etmeniz, kendinizi güvensiz ve değersiz hissetmenize neden olabilir. Bu duygular, ilişkide saygı ve anlayışın risk altında olduğunu gösterir. Sınırlara saygı gösterilmemesi basit anlaşmazlıklardan daha ciddi sorunlar yaratır. Bir kişi olarak büyümenizi engelleyebilir. Kendi ilgi alanlarınıza sahip olamazsanız, arkadaşlarınızla vakit geçiremezseniz veya kendinize zaman ayıramazsanız, kişisel gelişiminiz ve özgüveniniz olumsuz yönde etkilenecektir. Bir ilişkide sınırlara saygı göstermemek, saygı, güven ve bağımsızlık eksikliğinin bir göstergesidir.
Şimdi ilişki analizinin çok önemli bir yönüne, beş numaralı işarete geliyoruz. Aşırı öfke ve intikam alma eğilimi. Bu aşırı duygusal tepkiler büyük gerilim yaratabilir. Bir ilişkide aşırı öfke ve intikam alma eğiliminin varlığı endişe vericidir. Sık sık olumsuz duygulara kapılan bir partner sağlıksız bir ortam yaratabilir. Bu durum güven ve karşılıklı saygı açısından sallantılı bir ilişkinin belirtisidir. Çoğu zaman duyguları gerçekten neyin tetiklediğini belirlemek için bir adım geri atılması gerekir. Şeffaf iletişimi ve karşılıklı empatiyi teşvik ederken bu sorunları çözmek için birlikte çabalamak önemlidir. Öfkeyi iyi yönetememenin ve intikam arayışının ilişkide olumsuz tepkilerden oluşan bir kısır döngüye yol açabileceğini unutmayın. Bu davranışların güven eksikliği veya gizli korkular gibi daha ciddi sorunları ortaya çıkarabileceğini fark edin. Bu zor duygularla başa çıkmak kolay değildir. Ancak ilerlemek ve duygusal olarak olgunlaşmak için gereklidir. Bu sorunları çözemiyorsanız dışarıdan bir yardım almak çözüm sağlayabilir. Kendinize saygı duymayı ve dengeli bir ilişki aramayı unutmayın. Vazgeçebilmek bazen zor olabilir. Ancak duygusal sağlığınız ve huzurunuz için buna değer. İlişkilerdeki altıncı uyarı niteliğindeki davranış aşırı bağımlılıktır. Partnerlerden biri kendi iyiliği için diğerine çok fazla güvendiğinde bu durum önemli sorunlara neden olabilir. Bu bağımlılık, partneriniz her küçük karar için sürekli olarak sizin onayınıza veya desteğinize ihtiyaç duyduğunda fark edilir. Bu basit bir destek arayışından ziyade o kişinin gelişmesini ve özerk olmasını engelleyen bir bağımlılıktır. Partnerlerden birinin diğeri olmadan karar veremediği bir ilişki, aşırı onay ihtiyacını ve özgüven eksikliğini ortaya çıkarır. Bu bağımlılığın farkına varmak önemlidir çünkü ilişkinin dengesini bozabilir. Dengeli bir ortaklık yerine partnerlerden biri diğerinin sürekli desteği haline gelir ki bu da yorucu ve ilişkinin sağlığı için zararlı olabilir. İlişkinizde bu sorunu gözlemliyorsanız bunu açıkça tartışmanız tavsiye edilir. Partnerinizi özgüven ve bağımsızlık kazanması için teşvik edin. Kendi kararlarını vermesinde onu destekleyin ve kendi ilgi alanlarını keşfetmeye teşvik edin. Ayrıca eşiniz için çok fazla karar vererek bu bağımlılığı pekiştirmemeye dikkat edin. Partnerinizin daha bağımsız olma çabalarını desteklemeniz ilişkiyi büyük ölçüde güçlendirebilir. Şimdi bir ilişkideki yedinci kritik noktaya, zorluklarla yüzleşememe durumuna, dayanıklılık konusuna değinelim. Günlük yaşamın küçük zorluklarına karşılık veremeyen biriyle ilişki sürdürmek genellikle zordur.
Marcus Aurelius, hayata direnmenin en iyi yolunun her şeyden daha esnek olmak olduğunu söylemiştir. Bu düşünce bizi, zorlukları hem bireysel hem de çift olarak kendimizi güçlendirmek için fırsatlar olarak görmeye davet ediyor. Bir ilişkide partnerlerden biri kendi sorunlarıyla kişisel olarak yüzleşmeden sürekli olarak diğerine bel bağladığında bir dengesizlik oluşur. Partnerinizi hayatın zorluklarıyla yüzleşmeye teşvik etmek aranızdaki bağı güçlendirebilir. Çift istikrarını güç birliğinde bulur. Zorluklarla yüzleşememek bir ilişkinin gelişimini yavaşlatabilir. Hayatın zorluklarını bir engel olarak görmek yerine bağları güçlendirmek ve birlikte büyümek için bir fırsat olarak görmeliyiz. Zorlukları birlikte aşmak, ilişkinizi ve aranızdaki bağı daha çok güçlendirir. İlişkilerinizdeki bu işaretleri partnerinizi gözlemleyerek fark edebilirsiniz. İlişkinizde bir adım geri çekilin ve davranışları gözlemleyin. İlişkinizde ele aldığımız davranışlarla eşleşen herhangi bir özellik var mı? Unutmayın, amaç ani bir yargıya varmak değil, altta yatan daha ciddi sorunları ortaya çıkarabilecek kalıpları tanımaktır. Gözlemleyin, düşünün ve sonra bilinçli kararlar verin. Bu yaklaşım sadece sorunlu ilişkilerden kaçınmak için değil, aynı zamanda ilişki dinamikleri hakkındaki bakış açınızı derinleştirmek için de yararlıdır. Dikkatli davranarak sadece kendi sağlığınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda çok daha sağlıklı ilişkiler kurmanıza da yardımcı olursunuz. Şimdi sizin kendi deneyimlerinizi duymak istiyorum. İlişkilerinizde hangi uyarı işaretlerini gördünüz? Hikayelerinizi yorumlar bölümünde paylaşın. Deneyimlerimizi paylaşarak hepimiz öğrenebilir ve büyüyebiliriz.